BTP zaten kendisini konumlandırmış.
Tabii.
Nereye konumlandırmış? Milletin yanına, halkın yanı. Orada konumlandığını görüyoruz zaten.
Evet, bunu söyleyeyim.
Bugün Sayın Genel Başkan'ın konuşması da milletin genellikle rahatsız olduğu konuları birebir ve bir bir anlattı.
Evet.
Dolayısıyla partinin nereye konumlandığı çok açık ve net. Orada bir sıkıntı yok. Vatandaşın da teveccühü ortada, salonda görüyorum. Oldukça kalabalıktı, coşkuydu. Bir şey daha dikkatimi çekti. Şimdi Genel Başkan'ın konuşması irticalendi, doğaçlamaydı, gayet iyiydi, doyurucuydu.
Evet.
Salona Genel Başkan'ın 10. Yıl Marşı ile girmesi, arkasından İzmir Marşı'nın çalınması ve yine Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganının atılması beni hakikaten dikkatimi çekti, benim dikkatimi çekti.
Evet. O sloganı duyunca dedim bu slogan güzel bir slogandı ama faturası olan da bir slogan son dönemde ya.
Yani faturası fazla çıkıyor, faturası fazla çıkıyor.
Bedeli var. Tabii, tabii.
Ama önemli değil, bu millet her türlü faturayı ödüyor zaten, ödemeye de devam eder.
Tabii.
Önemli olan nerede durduğunu, kimin yanında olduğunu, neyi referans aldığını bu halka çok doğru anlatmaktır.
Şüphesiz. Şüphesiz.
Kongre, yani bu salon gerçekten o anlamda, yani sordun ya nereye konumlanmış diye, Atatürk'ün yanında konumlanmış.
Evet. Evet.
Dolayısıyla konumlandığı yerde bir sıkıntı görmüyorum asla.